Favoriler videosunu geçen yıl da Ocak ayında çekmişim. Yetiştirememişim yıl sonuna ama olsun dedim, yine de çekeceğim. Çünkü kitap önerileri tarzında bir video olduğu için yine de izlenir diye umut ediyorum. Aslında şöyle yapmak istemiştim. 2018'de okuduğum kitaplar arasından en sevdiğim 10 taneyi belirleyip en sevdiğim 10 kitap şeklinde bir video yapacaktım ama 10'la sınırlandıramadım. 15 oldu, 20 oldu, sonra 21 oldu. Dedim ki ha 20 ha 21 fark etmez. O yüzden lafı hiç fazla uzatmak istemiyorum. Hemen kitaplara geçiyorum. İlk göstereceğim kitap 2018'de ilk okuduğum kitaptı. Mustafa Çiftçi'nin Ah Mercimeğim isimli kitabı 1-1-2018'de okumuşum. İçinde birbirinden güzel 6 tane öykü var bu kitabın. Kitaba ismini de veren ilk öyküsü çok güzel, saf bir aşkı anlatan sıcacık bir öyküydü. Benden defalarca duymuşsunuzdur Sezgin Kaymaz'ın Bakele isimli öyküsünü. O öyküyü okurken hissettiğim duyguların benzerlerini yaşamıştım Ah Mercimeğim'de de. Eğer öykü okumayı seviyorsanız tavsiye edeceğim bir kitap oldu. Bir diğer kitabım ise 2018'de tanıştığıma fazlasıyla memnun olduğum, hatta hayran kaldığım bir yazar Faruk Duman ve Bir Pars Hüzünle Kaybolur isimli kitabı. İlk bu kitabıyla başladığım için ayrı bir güzelliği de var bende bu kitabın. Ben bu kitabı Ocak 5'te okumuşum. Hani böyle uzun süre etkisinden kurtulamadığınız kitaplar olur ya, öyle bir kitaptı benim için. Anlatım biçimi, kurgusu çok muazzamdı, çok özgündü. Masal tadında bir anlatımı vardı. Kitap adı bilinmeyen bir Anadolu kasabasında geçiyor ve anlatıcımız olan genç de annesiyle birlikte bu kasaba yakınlarındaki bir evde yaşıyor. Bu genç sık sık yıllar önce ölen babasının çizmelerini giyerek ormanda gezintiye çıkıyor. Bu orman tıpkı masallarda anlatılan ormanlar gibi sisli ve büyülü bir orman. Yani orman genç için büyük bir çekim gücü haline geliyor. Ormanda dolaşıp etrafında olup bitenleri anlattığı bölümler harikaydı. Ayrıca bu kasabalılar orman hakkında çeşitli efsaneler, destanlaşmış hikayeler söylüyorlar. Ama birçoğunun aksine genç için hiç böyle korkutucu hikayeler olmuyor. Bu hatta tam tersine ormana daha da yaklaştırıyor genci. Biz de gençle birlikte o büyülü ormanın keşfine çıkıyoruz. Çok güzel bir kitaptı. Kaç sayfa? 98 sayfalık bir kitap ama anlatımı çok yoğun ve derindi. Ben bu kitabı okuduktan sonra çok fazla hatta not almışım böyle kitabın arkasına. Okuduktan sonra demiştim ki ya ben bu yazarı neden kimsenin ağzından duymadım, neden kimsenin elinde görmedim demiştim. Çünkü ben hiç tanışmadan aldığımı düşündüm bu kitapları. Can Yayınları'nda bir kampanya vardı. 7 TL'lik kampanyaydı yanlış hatırlamıyorsam ve bir Cesaret edip hiç tanımadığım, hiç daha önce okumadığım yazarın kitaplarını eklemiştim sepete. Faruk Duman'ın birçok kitabını almıştım o zaman. Hepsi böyle ince ince kitaplardı. Ondan sonra dedim ki ya neden hani kimsenin elinde görmüyorum, ama o indirimde olan kitapların arasında incir tarihi yoktu. Eğer incir tarihini görmüş olsaydım evet ben bu yazarı daha önce duymuştum diyebilirdim. Çünkü incir tarihini yıllar önce ben Ayça'dan görmüştüm, not almıştım okuyacağım diye çok güzel bir şekilde bahsetmiştim. Öyle yani farkında olmadan daha önce duyduğum bir yazar oldu ama yine de çok sık bir şekilde kimsenin elinde görmedim. O yüzden böyle bangır bangır her yerde bağırmak istiyorum bu kitapları okuyun, Faruk Duman'la tanışın diye. Ben çünkü çok memnun oldum 2018'de tanıştığıma. Ama tabii ki de böyle olmaz. Buraya 21 tane kitap dizdim. Her kitap için böyle uzun uzun konuşursam video uzar gider. Ama gerçekten bu kitap hakkında saatlerce konuşulmaya değer bir kitap ve ben bu kitap hakkında daha önce konuştuğumu hatırlamıyorum. O yüzden buna bir torpil geçebiliriz. Zaten diğer kitaplar daha önceki videolarımda bahsettiğim kitaplar. O yüzden böyle bir sıkıntı yaşamayacağım inşallah. Bakalım. Bir diğer kitabım Salome'nin Feniçkası. Ben bu yazarın Arayışlar kitabını 2017'de okumuştum. Onu da sevmiştim. Aslında bu yazarı sevmemin sebebi çok harika hikayeler anlatıyor oluşu değil. Bir derdi var bu yazarın ve ben derdi olan kitapları severim. Salome bir kadının toplumda bir birey olarak var olabilmesi üzerine hikayeler yazıyor. Şimdi diyeceksiniz böyle bu tarz yazılan çok eser var, hatta moda oldu bile diyeceksiniz ama yazıldığı döneme bakıldığında çok cesurca kaleme alınmış cümlelerle karşılaşacaksınız. O yüzden öneriyorum ben Salome'nin kitaplarını. Arayışlarını okudum, Feniçkası'nı okudum. Bir de Ruth isimli bir kitabı çıktı İş Bankası yayınlarından. 3 tane kitabı dilimize çevrildi diye biliyorum. Bu arada yazarın hayatını da araştırmanızı tavsiye ederim. Çok dev böyle yazarları Nietzsche, Rilke, Freud gibi yazarları derinden etkilemiş bir kadın. Yazarın hayatını da o yüzden araştırmanızı tavsiye ederim. Bir diğer kitabım Gabriel Garcia Marquez'in Kırmızı Pazartesi isimli kitabı. Ben bu kitaptan aslında kitap önerileri videomda da bir günde okunmalı kitaplar tarzında bir video çekmiştim. O videoda da bahsetmiştim. O yüzden burada üzerine çok fazla durmak istemiyorum. Ama bence her okurun kitaplığında olması gereken bir kitap. Neden? Çünkü hani böyle günlük hayatta karşılaştığımız bir olay sonrasında veya bir durumu anlatmak için kitap karakterlerine ya da kitaplara, yazarlara atıflarda bulunuruz ya, böyle kalıplaşmış meselelerde. Mesela atıyorum yabancılık sorunuyla ilgili yer altından notlara, yabancıya, Başka şu an aklıma gelen Düşüş, yine Dönüşüm, bu tarz eserlere bulantı, bu tarz eserlere atıfta bulunuruz ya, ya da yine böyle bir tembellik mevzusu geçtiğinde Oblomov'a atıfta bulunuruz ya da Doğu Batı çatışması konuşulduğunda Hayri İrdal'la Halit Ayarcı karakterine, yine Stolz'la Oblomov karakterine ya da birçok edebiyatımızda var olan karakterlere atıfta bulunuruz ya. Bence bu kitap da hani böyle bir olayın bilinmesine rağmen hiçbir şekilde ses çıkartılmaması, hani üç maymunu oynanması, görmedim duymadım bilmiyorumu oynanmasına çok güzel bir örnek. O yüzden böyle atıfta bulunabileceğim bir kitap ve herkesin okumasını tavsiye ettiğim bir kitap. Bu arada ben bu kitabın hakkında konuşurken veya elime aldığımda hep içindeki iki cümleyi hatırlıyorum. Ezberlediğim cümleler bunlar. Bir tanesi bana bir ön yargı verin, dünyayı yerinden oynatayım isimli cümlesi. Diğeri ise kader bizleri görünmez kılar. Çok güzel cümleler de kattım ayrıca kendime. Neyse, bir diğer kitabım Güray Süngü'nün Vicdansızlar isimli eseri. Ben bu kitaptan da yine bahsetmiştim öykü severlere, kitap önerileri videomda. Aslında açıkçası bu 2018 favoriler videosunda yer almasının sebebi çok yeni ve özgün bir kalemle tanışmış olmamdı. Eğer öykü okumayı seviyorsanız bence bir karıştırmanızı tavsiye ederim. Yine aynı mantıkla favorilerime giren bir diğer yazar ise Bahri Vardarlılar. İlahi Bugs Bunny Komedyasına iki ciltlik Metro Bileti isimli kitap, Dedalus Yayınlarından çıkan. Ben bu kitap hakkında da konuşmuştum. Hatta içindeki 7 öyküden de bahsettiğimi hatırlıyorum. Yine benim için farklı ve özgün bir kalemdi. O yüzden 2018 favorilerime koymak istedim. Siz de öykü okumayı seviyorsanız bence bir göz atabilirsiniz. Bir diğer kitabım Susan Sontag'ın Başkalarının Acısına Bakmak isimli kitabı. Bu kitap baştan sona gerek kitap, gerek film, gerek makale atıflarıyla dolu. Gerçekten bir A4 kağıda eser not almıştım bu kitabı okurken. O anlamda hani eğitici ve öğretici bulduğum bir kitaptı diyebilirim. Aslında ben bu kitaba hususi bir video çekmek istemiştim ama çekemedim. Hatta çekebilmek umuduyla bu kitabı yana bırakacağım. Ama şunu söyleyeyim, çok keyifli okumuştum ve kurgu dışı bir kitap. Yine önerebileceğim bir kitap. Bir diğer videosunu çekmek istediğim ama çekemediğim kitap ise Margaret Atwood'un Damızlık Kızın Öyküsü isimli kitabı. Ben bu kitabı Mart ayında okumuştum. Hiç unutmuyorum çünkü İthaki Akademi'de Aslı Perker'in düzenlediği bir etkinlik vardı. Yanlış hatırlamıyorsam Aslı Perker'in doktora teziydi bu kitap. Ama etkinlikte kitap incelenmiyordu. Dizisi üzerinden bir inceleme yapılıyordu. Ben hala dizisini izleyemedim. Zaten dizisini izleyemediğim için inceleme videosu çekemedim. Neyse, inşallah izleyeceğim dizisini de. Kitaptan çok dizisi sebebiyle konusunun ve kurgulandığı dünyanın bilindiğini biliyorum. Ama bence kitabın da okunması gerekiyor. Çok güzel bir dille yazılmış ve harikulade bir dünya.
Bir diğer kitabım Canım İhsan Oktay Anar'ın Suskunlar isimli kitabı. Ben bu kitaptan da bahsetmiştim. Çok çok severek okuduğumu, mest olduğumu anlatmıştım size. Ama çok kolay okunan bir dili yok açıkçası, onu söylemek istiyorum. Yani bir iki hafta süresinde okumuştum yanlış hatırlamıyorsam ama keyifle okumuştum. Eğer Osmanlı dönemi kitapları okumayı seviyorsanız, yine musikiyi seviyorsanız ve kitabın içerisinde böyle yer yer fantastik öğeler görmekten hoşlanıyorsanız bu kitabı muhakkak okuyun. Ben bu kitabı ne zaman elime alsam, birine önermeye kalksam o çok iddialı cümleyi dillendiriyorum. Gerçekten şu ana kadar okumadığım bir yaratıcılığa ve özgünlüğe sahip bir metin. O yüzden okumanızı tavsiye ederim. Ben de 2019'da diğer kitaplarını okumayı düşünüyorum inşallah. Yine çok yakın bir zamanda bahsettiğim bir kitap Emine Acar'ın Onca Yoksulluk Varken isimli kitabı. 2018'de Emine Acar'ı, Romain Gray'i tanıdığıma da çok memnun oldum. Hatta yazara başlangıç için çok doğru bir eser seçtiğimi düşünüyorum. O yüzden sizin de eğer bu yazardan bir kitap okumak istiyorsanız bu kitabı okumanızı öneririm. Çok güzel bir hikayeydi. Böyle yüreğe dokunan bir hikayeydi. Okumanızı tavsiye ederim. Yine bu bahsettiğim videoların linklerini açıklamalar kısmına da kartlar kısmına da bırakırım. Bir diğer kitabım yine bir Faruk Duman kitabı. 40 isimli romanı. Aslında bir roman olarak geçiyor ama bağlantılı olaylar barındıran ve 4 bölümden oluşan bir öykü kitabı gibi. Burada kitabın hikayesinin nerede geçtiği tam olarak bilinmiyor. Yine arka kapağında dediği gibi ülkemizin güneyindeki bir sahil kasabasında geçiyor. Karakterlerimiz ise emekliliğini yaşayan bir general ve onun hizmetkarı. Anlatıcımız da bu hizmetkar, Hasan adındaki hizmetkar. Çok yine sıra dışıydı. Anlatım biçimi her bölümde gerçekten o felsefi derinliğini hissediyorsunuz. Benim için yine muazzam bir kitaptı. Metafor ve simgeleri, özellikle hayvan simgelerini sıklıkla kullanmış. Yine o Ve Bir Paris Hüzünle Kaybolur kitabında da öyleydi. Kaç sayfalık bir kitap? 100-110 sayfalık bir kitap ve okunuşu aslında çok kolay. Ama anlam olarak biraz derin bir kitap. Net bir şekilde anlamlandıramadığım bir arayış, bir yolculuk vardı kitapta. Ama ben yine çok severek okudum. Yine bunun da yanına yöresine bir sürü notlar almışım. Sizin de okumanızı tavsiye ederim bu kısacık romanı. Sıradaki kitabım, aslında bu 4 kitabı birlikte gösterebilirim. Bir önceki kitap önerileri videomda gösterdiğim kitaplar çünkü. Bir tanesi Jaguar kitaptan çıkan Felaket Zedeler Evi. Bu kitap yanlış hatırlamıyorsam yazarın ilk ve tek kitabı. Otobiyografik bir eser ve çok böyle yüreği sızlatan bir eser. Gerçekten rahatsız edici bir romanda. Okumanızı tavsiye ederim. Diğer bir kitabım Oya Baydar'ın Surönü Diyalogları. Bu kurgu dışı bir metin. Yine okuma maratonu videomda da bahsetmiştim bu kitaptan. Kitap önerileri videomda da bahsediyorum. Gerçekten bana farklı bakış açısı kazandıran bir kitap oldu. Eğer siz de Diyalektik metinler okumaktan hoşlanıyorsanız bu kitabı bence muhakkak okuyun. Ben çok seviyorum böyle metinler okumayı. Özellikle böyle ülkemizin doğusunda yıllardır yaşanan sorun üzerine bir şeyler okumak istiyorsanız bu metni kesinlikle okuyun. Ama şunun altını çiziyorum. Gerçekten böyle her türlü görüşe açıksanız okuyun. Çünkü cesurca kaleme alınmış bir metin bence. Bir diğer kitap Yekta Kopan'dan Aile Çay Bahçesi. Yekta Kopan'dan okuduğum ilk kitaptı ve çok keyifli okumuştum. Çok böyle yüreğime dokunan bir hikayesi vardı. Karakterlerini de unutmuyorum hala. Yekta Kopan'dan başkaca kitaplar okuyacağım inşallah. Bir sonraki kitabım Amin Maalouf'tan Işık Bahçeleri isimli kitap. Ben böyle bir arayış içerisinde olan, felsefi derinliği olan kitapları seviyorum. O yüzden bu kitabı ben çok çok severek okudum ve Amin Maalouf'tan okuduğum ilk kitaptı. O yüzden çok güzel bir okuma, çok güzel bir başlangıç oldu benim için. Gerçi bu kitaptan bir önceki kitap önerileri videomda değil, ondan öncekinde bahsetmiştim. Neyse, onların da linklerini yine kartlar kısmına bırakırım. Bir diğer kitap ise, bu kitaptan da tabii ki daha önce bahsettim ama yani ne kadar çok mest olduğumu, böyle üzerine metiyeler düzmek istediğimi anlatamam size. Gerçekten çok çok severek okuduğum bir kitaptı. O da Hasan Ali Toptaş'tan Geçmiş Şimdi Gelecek isimli kitabı. Benim Hasan Ali Toptaş'ı ne kadar çok sevdiğimi belki biliyorsunuzdur. Hatta okuduklarımın arasında en sevdiğim eserin Gölgesizler olduğunu da belki biliyorsunuzdur. Ona hususi bir video da çekmiştim. Neyse, Gölgesizler'den sonra yazara olan bakış açımı, gerçekten hayranlığımı Kaf Dağı'na çıkaran bir kitap oldu. Şimdi Gölgesizler birdi, bu ikiydi demek istemiyorum. Çünkü ikisi de o roman, bu öykü kendi kulvarlarında çok zirvede olan bence eserler. Öykü okumayı seviyorsanız bence muhakkak bu kitabı okuyun. Hatta öykü okumayı sevmiyorsanız bile okuyun. Hatta şunu yapmanızı istiyorum. Bir kitapçıya gidin. Everest Yayınları'nın olduğu bölüme girin. Hasan Ali Toptaş'ın bu kitabını alın elinize. İlk öyküsünü okuyun. Kaç sayfalık? Zaten 3 sayfalık bir öykü. Diğer öyküsü de 2 sayfalık bir öykü yanlış hatırlamıyorsam. Okuyun, gerçekten ne demek istediğimi o zaman anlayacaksınız. Çok çok güzel bir kitaptı. Muhakkak bence okumalısınız. Bir diğer kitabım yine daha önce bahsetmiştim. Yu Hua'dan Yaşamak. Ya daha önce bahsetmiş olmam çok normal. Çünkü 2018'de, yani yıl içerisinde okuyup çok sevdiğim eserleri, paylaşmaya değer gördüğüm eserleri sizlerle paylaşıyorum. Bu da onlardan bir tanesiydi. Hatta çok sevdiğimi şuradan da anlayabilirsiniz. Bu kitaba hususi 5-6 dakikalık bir video çekmiştim. Bence herkesin ilgisini çekecek ve hoşuna gidecek bir dili ve anlatımı ve hikayesi vardı. O yüzden bu kitabı da herkese öneririm. Gelelim bu dev esere, Sartre'ın Bulantısı. Sartre çok büyük bir yazar, çok büyük bir düşünür.
Eğer varoluşçuluk ile ilgili bir şeyler okumak istiyorsanız, varoluşçuluk felsefesiyle ilgileniyorsanız okumanız gereken ilk kitaplardan bir tanesi Sartre'ın Bulantısı. Bu kitap günlük şeklinde yazılmış bir kitap. Böyle çarşamba, perşembe, karnavaldan sonra pazar, cumartesi öğlen tarzında böyle metinlerin yer aldığı bir kitap. Okuduktan sonra siz de benim gibi yazarın zekasına hayran kalacaksınız. Bence muhakkak kütüphanenizde bulunması gereken ve okumanız gereken bir eser diye düşünüyorum. 2018 favorilerime giren bir diğer kitap ise yine bir Amin Maalouf kitabı, Semerkant isimli kitabı. Ben bu kitabı okuyacaklarım listesinde paylaştığımda Instagram'dan birlikte okumak için arkadaşlar bana ulaşmıştı. Çok güzel bir grupla okumuştuk. Gerçi en son ben <laughs> okumuştum ama neyse, buradan izliyorlarsa onlara da teşekkür ediyorum birlikte okuduğumuz için. Evet, keyifli bir kitaptı. Anlatım biçimi açısından benim için keyifli bir kitaptı. Çünkü bir Işık Bahçeleri kadar değildi. Herhalde konusu itibariyle böyle oldu. Yani Işık Bahçeleri'nin konusunu daha fazla sevdim. Bu konu üzerine çok fazla herhalde daha önce bir şeyler okuduğum için ilgimi çeken bir konu olmadı. Ama anlatım biçimi açısından ve keyifle okuduğum bir kitap olması sebebiyle favorilerime girdi. Bu arada farkında olmadan her ay bir Amin Maalouf okuyor gibi oldum. Kasım ayında Işık Bahçeleri'ni okumuştum. Aralık'ta Semerkant'ta, şu anda Doğu'nun Limanlarını bitirmek üzereyim. Böyle bir tesadüf oldu. Dediğim gibi keyifle okudum. Sizin de okumanızı öneririm. Ama çok çok böyle abartılacak bir kitap değil diye düşünüyorum. Sadece keyifle okuduğum için bu videoya koymak istedim. Bir diğer kitabım ise 100 kişilik bir okuma grubuyla okuduğumuz Ivo Andrić'in Drina Köprüsü isimli kitabı. Kitap Ağacı Klasikler Kulübü ile birlikte Aralık ayında okuduk bu kitabı. Çok güzel bir sohbetti benim için. Kitap hakkında böyle farklı bakış açıları edindiğim bir gün, bir sohbet oldu benim için. Şu an uyarı veriyor makine, o yüzden hızlı konuşmaya çalışıyorum. Neyse, bu kitap kaç sayfalık bir kitap? 300-350 sayfalık bir kitap. 400 sayfalık bir dönemi anlatıyor. 3 padişaha sadrazamlık yapmış, Osmanlı'nın en güçlü devlet adamlarından biri olan ve bu Drina yakınlarındaki bir köyde devşirme olarak Osmanlı'ya alınan Sokullu Mehmet Paşa'nın çocukluk dönemlerinden başlıyor. Osmanlı'nın yıkılışına kadar gidiyor. Aslında saat olarak Osmanlı'yı anlatan bir hikaye değil. Aslında bir hikaye de değil. Birden fazla hikaye yer alıyor. Çünkü baş kahramanı bir köprü ve bu köprü etrafına dönen hikayeleri okuyoruz biz. Aslında şunu da söylemek istiyorum. Çok böyle akıcı bir kitap değildi. Benim için 10-11 günde okuduğum bir kitaptı ama keyifle okudum. O yüzden kesinlikle bu 2018 favorilerimde göstermek istedim. Kitap gerçekten yıllarca kitaplığımda durdu. Tatar Çölü ile birlikte böyle yan yana duruyordu. 2-3 yıl durdu. Herhalde Tatar Çölü'nün yanında diye hiç elim gitmiyordu. Tatar Çölü çok sevdiğim bir kitap ama böyle yine onu da çok uzun bir zaman diliminde okumuştum. O yüzden böyle elim gitmiyordu kasvetinden dolayı. Bir de kapak tasarımları da çok benziyor.
Neyse ama kesinlikle hepinizin kütüphanesinde bulunması gereken ve okumanız gereken bir eser diye düşünüyorum. Bu kitap üzerine çok fazla konuşulabilir. Ama şu an çok uzun oldu video ve anlatmam gereken bir kitap daha var. İsterseniz bu kitaba hususi bir video çekebilirim. Okumadıysanız muhakkak okuyun. Gerçekten iyi ki okudum diyebileceğiniz bir kitap diye düşünüyorum. Son olarak Hakan Günday'dan Kinyas ve Kayra kitabını göstermek istiyorum. 2018'de okuduğum son kitaptı. Gerçekten yazarın kurgusal zekasına hayran kalacaksınız. Hatta yazarın yazdığı ilk roman olduğunu öğrendiğinizde yazara hayranlığınız biraz daha artacak. Benim için çok muazzam bir okumaydı. Böyle soluksuz okudum kitabı. Ama şunu söylemek istiyorum. Hani bazı yazarlar ve kitaplar için söylenir ya, o yazarın veya kitabın çok seveni de var, hiç sevmeyeni de var diye. Bence bu kitap tam olarak o kıstasa uygun bir kitaptı. Çünkü bir yeraltı edebiyatı. Yeraltı edebiyatı okumayı seviyorsanız, kitabın içerisinde argolu cümleler görmekten rahatsız olmuyorsanız, yine aynı şekilde dehşet, vahşet, şiddet eylemlerini görmek sizi rahatsız etmiyorsa kesinlikle sevebileceğiniz bir eser. Ama aksi takdirde çok çok rahatsız olacağınız ve hiç sevmeyeceğiniz bir eser. Bence okurken bunu dikkate almalısınız. Çünkü çoğu yerde şöyle şeylerle karşılaştım. Evet, çok fazla seveni var ama aynı zamanda ya bu kitabı nasıl okuyabildiniz, nasıl tamamlayabildiniz diyenleriyle de karşılaştım. O yüzden onları da anlıyorum. Hatta şöyle söyleyeyim, bazı kitaplar için gerçekten hiç olumsuz bir yorum duymayız ya. Mesela tamam, evet, bir kitap için genel geçer herkesin beğendiği bir kitaptır diyemeyiz ama büyük çoğunluğun beğendiği kitaplar var. Mesela şu an aklıma bir Fareler ve İnsanlar geldi. Gerçekten o kitabın hiç sevmeyenini duymadım. Ama sevmeyenini duyduğum halde otururum böyle biraz şaşırırım. Aa, nesini sevmedim, biraz anlatsana, neleri seni rahatsız etti diye sorarım. Bu kitap hakkında bana karşıma biri geçse dese ki ya nasıl okudun o kitabı, şöyle şöyle şeyler anlatılıyor, iğrenç bir kitap bilmem neydi falan dese gerçekten hiç böyle şaşırmam, hiç soru da sormam, anlayışla karşılarım, kenara çekilirim. Yani öyle bir kitap. Bunu bilerek okuyun. Çünkü bizim 2018'in son ayı Aralık ayında Kitap Ağacı Kocaeli ile birlikte okuduğumuz ve üzerine konuştuğumuz bir kitaptı. Orada da gördüm bu durumu. Yani çok sevenleri de vardı, hiç sevmeyenleri de vardı. Bence bunu bilerek elinize alın. Neyse, çok konuştum. Benim 2018'de okuduğum ve çok sevdiğim kitaplar bunlardı. Sizin 2018'de favorilerinize giren kitaplar nelerdi? Bunları yazarsanız çok sevinirim. Ve bu kitaplar arasından tabii ki okuduklarınız varsa yorumlarınızı paylaşırsanız yine çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Tabii ki de kitapla kalın.